Futbolun Tarafı kanalına hoş geldiniz. Bugün 8. gün programıyla karşınızda bulunacağız. İlk başta Türkiye Cebeli Tarık'ı 6-0 mağlup etmeyi başardı diyelim. Bunun hakkında sizin yorumlarınızı almak istiyorum. Ne düşünüyorsunuz Türkiye'nin oyun şekli hakkında?
Bu maçta oyunu değerlendirmek çok doğru olur mu bilmiyorum ama bu maçta Türkiye'nin 6-7 gol atması gerekiyordu. Türkiye gerekeni yaptı. Oyuncuların bireysel yetenekleriyle, oyuncuların iyi performanslarıyla Türkiye'nin rahatça aldığı bir maç oldu. Açıkçası ben teknik ekibi de beğendiğimi söyleyeyim. En azından Şenol Güneş'in yaptığı hataları yapmadığını düşünüyorum. Daha ofansif bir kadroyla, özellikle 6 numara olmadan daha ofansif bir kadroyla, ofansif bir bekle başlandı, ofansif kanatlarla başlandı. Çok doğru bir seçim olduğunu düşünüyorum.
Peki.
Söyleyeceklerim.
Benim düşünceme göre ben Türkiye'nin 6-0 yenmesine tabii ki sevindim. Ama 10 kişi kalmış Cebeli Tarık gibi takıma bir daha fazla atabilirdik. Oyun düzenine bakıldığı zaman evet iyiydi ama güzel top çeviren bir takım geldiği zaman yine de bence bir şey yapabilecek gibi bir takım durmuyordu Türkiye özellikle. Çünkü biraz beleşe attığımızı gördüm golleri. Yani içeri orta yap, önünde kalsın, vur falan işte. Çünkü Cebeli Tarık'ın stoperleri çok arkaya top kaçırıyordu. Ve bunları belirtmek istedim.
Peki. <clears throat> Stefan Kuntz'un alay kadrosunda Tolga Ciğerci ve Yusuf Sarı da bulunuyordu. Sizce doğru bir karar mı yoksa olmaması gerekiyordu? Olmaması mı gerekiyordu bu futbolcuların?
Düzelteyim, Tolga Ciğerci ve Yusuf Sarı daha sonra kendi sakatlıklardan dolayı aday kadrosunda bulunuyor.
Ben ne dedim?
Başta. Neyse, önemli değil. Sıkıntı yok.
Olabilir öyle şeyler. Heyecandan heyecandan.
Bir problem. Ben Tolga Ciğerci'ye mantıklı bulmadım da Yusuf Sarı olabilir. Sarı fena bir oyuncu değil. Ama Tolga Ciğerci seçimini ben eleştiriyorum. Türkiye'de daha iyi orta sahalar var. Ya da kanat eksiğimiz varken iyi bir performans gösteren şu an Serdar Gürler'i alabilirdi.
Peki. <clears throat> Stefan Kuntz, Kerem, Halil, Rıdvan gibi bu gençlere şans verdi bildiğiniz üzere. Peki önceki teknik direktör olan Şenol Güneş neden bu genç futbolcularımıza sizce şans vermedi?
Kerem ve Halil'e şans vermemesi birazcık Fatih Terim'den yararlanıyor gibi görülmesini istemediği için Kerem'e son zamanlarda şans verse genel olarak fazla şans vermiyordu. Ama Stefan Kuntz için böyle şeyler çok önemli değil. Yani kimden gelirse gelsin. Yeter ki oynasın. Yani o tarz düşündüğü için böyle oyuncuları sahaya atıp böyle iyi bir ikiliden faydalanıyor. Rıdvan'a gelecek olursak 6 ay önceki Rıdvan'la bu Rıdvan arasında yani birazcık fark olsa da çok belirgin bir fark yok. Ama Şenol Güneş onu sahaya atamıyor. Öylesine turnuvaya götürmüştü.
Aynen öyle, katılıyorum ben de. <clears throat> Peki salı günü bildiğiniz üzere Türkiye Karadağ maçı olacak. 11'e çeyrek kala. Bu maçta hani bizim Dünya Kupası'na gidip gitmeme gibi bir sonucu kesinleşecek yani bugün. Karadağ maçı sizce nasıl bir sonuçla biter?
Ben Karadağ yenebileceğimizi düşünüyorum ama Karadağ maçında bir hakem sorunu yaşayabiliriz. Yani bu benim kendi teoremimdir. Belki garip gelebilir insanlara ama şu an dünya futbolunun yükselişte olan iki oyuncusu var. Bunlardan birisi de Haaland ve bu Norveç takımında. Norveç'in nasıl desem bu atlaması için, yani daha doğrusu playoff'lara kalması için dünya futbolundan böyle bir atak yapılabilir. Yani hakem katliamı yaşayabiliriz. Ama bu sadece benim bir teoremimdir. Eğer Türkiye doğru düzgün oynarsa, isterse hakem Türkiye'yi katletsin. Yine de Karadağ 2-0 3-0 gibi bir sonuçla yenebileceğimizi düşünüyorum.
Karadağ yani artık yenmemiz gerekiyor. Öyle ya da böyle bu maçı alacağız.
Yani bu maç dışında bir yandan da Hollanda Norveç maçı da çok önemli yani. Bir beraberlikle direkt playoff'u bile kalmadan çıkabiliriz. Bizim tabii galip gelmemiz lazım.
Derin Galatasaray iş başına.
Bakalım.
<laughs> Aynen öyle. Derin Galatasaray. Fatih Başkan sağ olsun. Neyse devam ediyorum. Portekiz'de playoff oynayacak herhalde yani biliyorsunuz. Hem Ronaldo, Bruno Fernandes böyle zengin bir kadrosu olmasına rağmen playoff oynayacak. Sizce eksik olan nedir Portekiz'de?
Portekiz'de teknik direktörün olmaması bence en büyük bir sorun. Yani adam gibi bir teknik direktörleri yok. Kupa almış olsa da ben Fernando Santos'la devam edilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Yani çok korkak ve hiç teknik direktör izlenimi, teknik direktör vibe alamadığım bir insan. Taktiklerini, tekniklerini doğru bulmuyorum. Ben Fernando Santos'la yol devam etmezdim. Sürüsüyle Portekiz'de teknik adam var. Bunlardan birisiyle Portekiz Futbol Federasyonu başa getirebilir. Ardından Portekiz playoff'ta kazara Türkiye ile karşılaşırsa bu işte bizim sonumuz olabilir. Yani Dünya Kupası'na gitmeyi hayal ederken karşımızda Ronaldo'yu görürsek hiç hoş olmayan şeyler olacaktır.
Ben de Portekiz'i teknik direktöründen dolayı böyle olduğunu düşünüyorum.
Peki.
Çünkü ne kadar Bruno Fernandes veya Ronaldo olsa bile bu maçlar takım oyunuyla kazanılır. Söyleyeceklerim bu kadar.
Peki. Galatasaray'ın defans oyuncusu Marcao'nun açıklamaları vardı. Gelin bir onlara bakalım isterseniz. Bakalım ne demiş. Evet, Marcao. Milli takım arası iyi bir zamana denk geldi. 3 günde bir maç oynuyoruz. Artılarımızı eksilerimizi görme açısından eksiklerimizi düzeltmek için iyi bir ara oluyor. Hocamızla, arkadaşlarımızla neleri daha iyi yapabiliriz ona çalışıyoruz. <clears throat> Nelson'la güzel bir uyum sağladık. Çok akıllı, çok zeki, kaliteli bir futbolcu. Bizim yakaladığımız uyum sadece bizim başarımız değil, takım arkadaşlarımızın, hocamızın bize verdiği destek sayesinde oluyor. İkimizin uyumu önemli ama bu bir takım başarısı.
Ben de Marcao ve Nelson uyumunu gerçekten çok beğeniyorum. Galatasaray savunması bu sene geçen seneye göre özellikle level atladı. Bunda Nelson'un bulunmasında 7 milyon euro gibi bir yüksek bütçe, yani yüksek bir rakam da olsa verilip alınmasına sebep olanlara doğru sebep olanların doğru yolda olduğunu düşünüyorum. Çok eleştirilseler de.
Aynen, ben bir sağlam bir ikili olduklarını düşünüyorum gerçekten. Geçen seneye göre bir ilerleme kaydetti Galatasaray.
Yani hem de
Turu Avrupa'da da görüyoruz yani.
Marcao zaten şu an performansı çok çok iyi. Yanındaki Nelson da onun performansını yükseltiyor. Nelson'un sadece Danimarka pasaportu bile
Peki. Devam ediyorum Marco'nun dediklerine. Avrupa'da bu zamana kadar iyi bir performans gösterdik, iyi maçlar oynadık. Kura ilk çekildiğinde rakiplerimize baktığımızda Şampiyonlar Ligi grubu gibi gözüküyordu.
Yani Galatasaray Şampiyonlar Ligi gibi olan bir grupta yargı dağıtıyor diyebiliriz. Bir dahaki maç yani rakiplerinden Ciro Immobile ve Dimitri Payet de önümüzdeki maçlarda oynayamayacak.
Aynen öyle.
İşte kendi takımlarının önemli oyuncuları.
Hı.
Yani ben ümitliyim. Umarım ümidimizi boşa çıkarmazlar.
Evet, bu Galatasaray için büyük bir şans görmüştüm yani de sevinmiştim yani.
Galatasaray'ı canı gönülden tebrik ediyorum.
Efendim?
Galatasaray'ı canı gönülden tebrik ediyorum. Başarılarının devamını dileriz.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz Enes Beyciğim. Devam ediyorum. Fatih Hocam'ın en büyük özelliklerinden birisi herkese bir baba gibi davranması. Kim zora düşse hep yanında oldu. Galatasaray'ın en büyük özelliklerden biri de liderin bir baba gibi davranması. Florya'da bir aile ortamı olması.
Yani Fatih Terim'e elin Brezilyalısı da, elin fil dişi sahillisi de, elin Senegallisi de, elin yani her milletten Galatasaray'a gelmiş adam Fatih Terim'e en az bir kere baba demiştir. Yani çok iyi bir hoca. Hocalığının yanı sıra ekstra şeyler de katabilen oyunculara, motive edebilen, her yönüyle Florya'ya hakim, Galatasaray için bulunmaz bir nimet kendisi. Galatasaraylıların kendisini bazen çok düşünmeden eleştirdiğini düşünüyorum. Tek maçta, özellikle tek bir maçta Fatih Terim istifa diye şeyler açılmasını doğru bulmuyorum. Ve özellikle de rakipleri kendi Fatih Terim'in yaratmaya çalışırken Galatasaray'ın hazır elinde bir tane varken neden onu sürekli istifaya davet ettiğine de anlam veremiyorum.
Bunu ben de anlam veremiyorum. Twitter'da çokça karşılaştığım bir sahneydi bu yani.
Yani garip yani. Neyse. Marcao bir de Kerem'le yaşadığı olay sonucunda onunla açıklama yapmış o sonuçla ilgili. Gerçekten inanılmaz üzüldüm. Çok pişman oldum. Ne yapmamam gereken bir şeydi. Kerem'den, ailesinden özür diledim. İnsanlar ne yazık ki bazen duygularını kontrol edemiyorlar. Düşünme, öz eleştiri yapma fırsatım oldu. Çok zor bir dönemde. Adam pişman.
O günlerin geride kalmış olması, geride kaldığı iki o günler çok üzücü görüntülerde, olmaması gereken görüntülerdi. Ama bunu atlatabilmeleri, her iki oyuncunun da bu olaydan minimum zararla çıkması, Galatasaray'ın minimum zararla çıkması olan önemliydi. Bu süreç iyi yönetildi ve herkes kazançlı çıktı.
Aynen öyle. En başta da Galatasaray kazançlı çıktı. Marcao gibi bir defansı tekrar kazandığı için.
Kerem de o günden sonra performansını düşürmedi. Aksine daha çok çalıştı, çabaladı. Kendisini kabul ettirdi camiaya.
Aynen. Ben de fark ettim. Yani milli takımda da yükselişin olduğunu görüyorum ben şahsen.
Yani özellikle son zamanlarda bileğine çok hakim. Oyun zekasını arttırmış. Çok iyi araya toplar kesiyor, paslar dağıtıyor. Yani geçen seneki Kerem'in üstüne en az bir çarpı 10 koymuş vaziyette şu an.
Aynen öyle. Buna Fatih Terim'in eseri diyebiliriz herhalde, değil mi?
Ya Fatih Terim ilk başta geldiği zamanlar niye oynatılmıyor açıklamalarını henüz hazır değil, hazırlıyoruz açıklamasını yapmıştı. Ve bir sene sonra bugün işte o hazırlanmış olan Kerem'i görüyoruz. Fatih Terim'in ince işçiliği diyebiliriz buna.
Aynen öyle. Ve son olarak da Marcao dünyanın en büyük derbisinin Galatasaray-Fenerbahçe derbisi olduğunu belirtmiş.
Yani burada birazcık mübalağa etmiş. Ama Galatasaray Fenerbahçe derbisi cidden çok güzel bir derbidir.
Yani
Ancak seyir zevkinin çok olduğu bir derbi oluyor son senelerde.
aynen öyle. Seyir zevki yani kimsenin alamadığı gibi biz de alamıyoruz.
Yani dünya derbisi diyorlar.
İnşallah değişir.
Üçüncü lig maçı gibi oluyor.
Aynen öyle, katılıyorum. <clears throat> Başakşehir'in şu anki teknik direktörü Emre Belözoğlu'nun açıklamalarına bakalım. Başakşehir'e gelmeden önce Rusya'dan çok ciddi teklifler aldığını belirtmiş. Ama Başakşehir için her şeyi kendine bırak demiş. Şenol Güneş'ten milli takım için teklif gelmiş Emre Belözoğlu'nun. O şartların iki taraf için hayırlı olmayacağını düşünerek müsaade istedim
Yani Emre Belözoğlu bence doğru olanı yaptı Başakşehir'e gelerek. Hem tanıdığı, bildiği bir camia, başkanının güvendiği bir camia. Şu anda kendisi, ben daha erken olarak görsem de Başakşehir nispeten Anadolu takımlarına göre büyük bir kulüp. Ben henüz erken görsem de çok başarılı bir tablo ortaya koyuyor Başakşehir'de. Belli ki bunu da uzun vadeye yayacak, daha da iyileştirecek gibi. Çünkü kendisinin çok iyi bir teknik taktik bilgisi var. Zamanında Inter, Atletico Madrid, Galatasaray gibi büyük kulüplerde oynadı. Büyük başarılara koşan kulüplerde, özellikle Galatasaray'da yaptığı o çıkışı sürdürdü. Büyük kulüplere çok büyük katkılar sağladı. Çok büyük hocalarla çalıştı. Çok büyük şeyler öğrendi Emre Belözoğlu. Şenol Güneş'ten gelen teklifi de kabul etmemesi bence çok iyi olmuş. Çünkü eğer Emre Belözoğlu o teklifi kabul etmiş olsaydı bugün Şenol Güneş gitmemiş olacaktı. Ve Türk futbolu yine zararda olacaktı. Emre Belözoğlu Şenol Güneş'e sunduğu şeyleri Şenol Güneş büyük ihtimalle algılayamadı ya da anlamlandıramadı ya da tek adam olmak istedi. Emre Belözoğlu'nun Şenol Güneş'ten şu an daha iyi olduğunu ve iyi ki de şey yapmadığını tekrar tekrar vurguluyorum.
Başakşehir herhalde Emre Belözoğlu geldikten sonra hiç mağlubiyet almadı veya puan kaybı yaşamadı diye hatırlıyorum. Doğru herhalde.
Ben de öyle hatırlıyorum.
Bayağı iyi bir grafik çiziyor gerçekten.
Aynen öyle.
Bir de Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un açıklamalarına bakalım. Evet, Ali Koç. Takım kurmaya çalışırken FFP gibi elimizde olmayan sebeplere, manevra alanımızı daraltan nedenlere rağmen en iyi kadroyu kurduk. Kağıt üzerinde Fenerbahçe kadrosu bize göre en iyisi.
Yalnız işte o sadece kağıt üzerine takımın adam gibi bir uyumu olmadığı sürece, adam gibi bir oyunu olmadığı sürece istersen milyar eurolardan olsun yine hiçbir şey yapamaz.
Kesinlikle yani. Altay'ın 10 milyon euro gibi bir değeri varken hani 4 büyükleri bu kadar zorlayabiliyorsa kesinlikle katılıyorum. Ali Koç devam etmiş. Mesut aşık olduğu ülkesine, taptığı takımına döndü. İyi olmasını şampiyonluk kadar istiyorum. Artık işine odaklanması lazım. Ticari işleri bir kenara koyup Fenerbahçe için yapacaklarına konsantre olmalı.
Fener Mesut Özil Türkiye'ye aşıkmış.
Yani
Vallahi ben bunu yeni öğreniyorum. Çünkü kendisini Alman olarak hissediyordu bu arkadaş. Bir Türkiye-Almanya maçı öncesi öyle söylemişti. Ardından yine bir 10 yıl önceki bir röportajda Mesut Özil başlık olarak tarihe geçecektir. Ve Ali Koç'un Mesut'un artık ticaretle uğraşmaması gerekiyor demesi demek ki bizi duymuştu. Söylemiş Ali Koç. Ben de geçen hafta aynı şeyleri değinmiştim.
aynen biz de bunun muhabbetini yapmıştık yani. Neyse şimdi oralara girmeyelim de. Anlayan anladı diyelim. Neyse devam edelim. Mesut Özil daha fazla oynamak istiyor. Oynamaya aç. İyi bir Mesut'un neler yapacağını herkes biliyor. Oyun sistemiyle Mesut'un yaptıkları örtüşmüyor olabilir. Ancak hocamızın Mesut'a ön yargısı yok. Bunu öğrenmiş olduk en azından. Ön yargısı yokmuş. Ki bana aralara bozuk gibi falan geliyordu. Oynatmak istemiyor gibi düşünüyordum ben de.
Aralarında kesin bir sorun var ya.
Demek ki öyle bir şey yokmuş.
Yani öyle sorun yok gibisinden ön yargısı yok gibisinden cümleler. Ben çok doğru cümleler olduğunu düşünmüyorum. Yani belli aralarında bir sorun oldu. Yani oyuncu değişikliğinden sonra Mesut'un şişeleri tekmelemeler dersin.
Yani olabilir tabii, haklısın.
Neler yapmadı neler.
Yani yanlış bir şey yaptı. Bilemeyiz tabii aralarında ne var. <clears throat> Devam ediyorum. Bir de bugün Feghouli Mesut Özil'den nefret ettiğini belirtti açıklama olarak. Şimdi neden böyle bir şey yaptı veya niye nefret ediyor olabilir?
Zamanında şöyle bir şey olmuş. Galiba playoff'ta Almanya Cezayir mi? Ya playoff şu an hatırlamıyorum. Almanya Cezayir'i uzatma dakikalarında 1-0 öne geçmiş. Daha sonra Feghouli'nin yaptığı bir asist varmış ama Almanya maç sonunda kazanmış. Bu da yeterli olmadığı için Mesut Özil'den nefret ediyorum gibi bir açıklaması var. Yani milli takımına olan bağlılığını Galatasaray'a gösterseydi bambaşka bir Feghouli görebilirdik Türkiye'de.
Anladım. Bilmiyordum ben bunu. <clears throat> Peki devam edelim. Xavi'nin eski futbolcusu, Barcelona'nın eski futbolcusu Xavi tekrar eski takımına teknik direktör olarak geri döndü. Ne düşünüyorsunuz? Barcelona eski yükselişine döner mi sizce?
O imkansıza yakın gibi bir şey. Xavi tabii ki başarılı bir teknik direktör olacaktır ama hatta Al-Sadd'tı galiba yanlış hatırlamıyorsam geldiği takım. Orada da çok iyi oyunu vardı, çok iyi oyun planı vardı, iyi taktikleri vardı. Ama ben Barcelona için erken olduğunu, en azından bir ara basamak yapması gerektiğini düşünüyordum Xavi'nin.
Emirhan aynen katılıyorum ben de.
Yani daha bir geliştirmesi lazım.
Yani mesela Espanyol gibi şu an aklıma geldiği için onu örnek veriyorum.
Sonra Barcelona'ya gelmesi lazım diyorsun.
Espanyol gibi bir İspanya takımını çalıştırıp daha sonra mesela Barcelona'ya gitseydi onun için daha mantıklı olurdu.
Yani bir nevi Sergen Yalçın'ın yaptığı gibi.
Sergen Yalçın'ın yaptığı gibi, zamanında Fatih Terim'in yaptığı gibi. Yani direkt en tepeden başlamak zararlıdır her zaman.
Anladım. Mantıklı. Peki Gerrard da Aston Villa'ya gitmiş.
Yani mesela Gerrard Rangers'taydı. Rangers'ta çok başarılı bir tablo ortaya koydu. Yaklaşık 2-2,5 senedir çok iyi işler yaptı orada. Ardından Liverpool'a geçmedi. Bakın Aston Villa, yani Liverpool'a göre daha nispeten daha mütevazi bir ekip olan Aston Villa'ya geçti. Oradaki yükselişini devam ettirip işte o zaman büyük kulüplere geçerse başarılı teknik adam olur. Zaten defansif orta sahaların taktik bilgileri yüksek olduğu için onlardan teknik adam, iyi teknik adamlar Gerrard da bir ara basamak, yani Aston Villa gibi bir takım ara basamak olarak kullanarak doğru bir iş yaptı.
Yani Xavi'nin yapması gereken şeyi Gerrard yapıyor şu an değil, senin dediğin üzere.
Aynen.
<clears throat> Peki bu sene Manchester City'den Barça'ya giden Sergio Agüero kalbinde bir ritim bozukluğu falan vardı herhalde, öyle hatırlıyorum. Sizce bu sezon son sezonu mu futbol için Agüero?
Zaten yaşı da çok genç değil. 33 yaşında yanlış hatırlamıyorsam. Sergio Agüero'nun ben bu sezon futbola devam edebileceğini düşünmüyorum. Çünkü ritim bozukluğundan sonra da daha kötü hastalıklara yol açabilir. Yani Sergio Agüero bence futbolu bırakmalı. Yani devam edebileceğini düşünmüyorum. Yani çok büyük bir yıldız zamanında ama maalesef iyi bir sonla bitmedi bu hikaye.
PES 2013'te Agüero'yu almak hatta ayrı bir şeydi böyle. Hatırladım yine. Neyse. Peki son olarak Galatasaray'ın bildiğiniz üzere Bursaspor'la şey vardı. Antrenman maçı vardı. 5 sonuçlandı Galatasaray'ın üstünlüğüyle. Nasıl bir tablo çizdi sizce Galatasaray? Strateji olarak.
Ben skordan çok oyunda baktım Galatasaray'ın. Yani oyuncularına falan baktım. Oyun idare edebilirdi. Fena değildi ama Galatasaray'ın çok gol yemesinin önüne geçemediğini hala gördük. Bir de Assunção ve Oğulcan'a değineyim. Assunção Galatasaray'ın istediği bir 6 numara kesinlikle değil. Çok iyi bir pasör 6 numara ancak Galatasaray pasör 6 numarayla oynayacağı bir sisteme uymuyor. Galatasaray daha fizikli bir 6 numaraya ihtiyaç duyuyor. Yani dokunduğun anda düşebilecek kadar kötü bir fizikteki 6 numara Galatasaray'da iş yapamaz. Bu yüzden Assunção büyük ihtimalle devre arasına gönderilecek Famalicão'ya. Ardından Oğulcan'a değinmek istersek sağ bek genelde Oğulcan Çağlayan fena da bir performans sergilemedi. Ancak Fatih Hoca onu kullanmayı sürdürecektir. Hem yabancı kuralında da çok işine yarayacaktır. Hem de iyi bir oyuncu. Faydalı işler yapacaktır. Hem fizikle hem iyi, yani fena ortalar yapmayan, golü düşünen, fena paslar atmayan bir oyuncu. Bu yüzden Yedlin'den bile faydalı olabileceğini düşünebilirim.
Peki. Bugünlük konuşacaklarımız bu kadardı.
Son bir şey ekleyeyim ben.
Evet, dinliyorum.
Ali Koç'un açıklamalarından bir tanesi vardı. Söylemedim. Atladım. Şey vardı. Vitor Pereira'nın Mesut'a göre bir sistem, Mesut'u daha iyi oynatabileceği bir sisteme geçmesi gerekiyor. Yani sizce bunu demesi doğru mu? Yani ben hiç doğru olarak görmüyorum. Yani bir başkanın bir hocaya karışması yani hiç mantıklı değil bence. Yani bunu başka herhangi bir teknik adama yapsan yarına istifasını sunup gidebilir. Mesela Fatih Terim gibi, Sergen Yalçın gibi diyeceksin Fatih Terim. Hocam sen mesela alıyorum Asınçağ'ı kullanacaksın. Ona göre bir sistem hazırlayacaksın. Bu sistemde ilerleyeceksin. Fatih Terim der ki sen benim sistemime karışamazsın, ben gidiyorum. Sergen Yalçın'a keza aynısını yapar. Yani bugün yurt dışındaki hocaların çoğusu aynısını yapar. Yani ben mesela soruyorum işte Jürgen Klopp'a Liverpool başkanı diyor mudur ki Jürgen gel buraya üçlü oynatacaksın falan diyor mudur? Jürgen sen mesela
Alexander Oxlade-Chamberlain'i kullanacaksın falan diyor mudur? Bence demiyordur.
Ben şahsen katılıyorum dediklerine. Yani hiçbir teknik direktör bunu kabullenip de yani başkanım böyle diyor ben bunu böyle yapayım gibi bir şey asla kabul etmez ki zaten. Hani takımı şey gibi düşünüyor.
Yani
Mesut beyin olacak. Yani her şey Mesut'a göre ayarlanacak gibi düşünmüş Ali Koç. Ama yani teknik direktör kendi kafasına göre ne isterse onu yapar. Ya da göndereceksin istifa edeceksin.
bu saatten sonra anca ya Payitaht gibi dizilerin beyni olur ya da kendi ticaretinin beyni olur. Yani ben Mesut'un futbola ilgisinin kaldığını düşünmüyorum ama şaşırtabilirim, şaşırtabilir. Yani çıkıp öyle bir top oynar ki hepimizin ağzı açık kalır. Ama şu an bu Mesut'tan çok uzağız. Yani şu an onların yapabilmesinin çok ihtimalinin olduğunu ben düşünmüyorum.
Ben de Fenerbahçe'de böyle bir şey başarabileceğini düşünmüyorum şahsen. Fenerbahçe'de olmayacak bir oyuncu.
Yani Vitor Pereira da umarım buna daha fazla katlanmaz ve çeker gider.
Umarım.
Ali Koç'un işte neden başarısız olduğu yani o cümlelerden belli.
Peki.
Mesut'a göre bir sistem ve Mesut'u daha iyi kullanabileceğiniz bir sistemi artık Vitor Pereira yapmalı. Bence Ali Koç'un neden başarısız olduğunu kanıtlayan, yani 4 senelik dilimde neden başarısız olduğunu kanıtlayan bir basın toplantısı oldu.
Yani, aynı adam 4 seneyi bir toplantıyla özetledi yani. <clears throat> Peki. O zaman bugünlük bu kadar diyelim. 8. gün programımızın sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı ve bizi takipte kalmayı unutmayın. İyi günler diliyorum kendi adıma.
İyi günler.
İyi günler.